Değerli izleyenler, yeni bir Nokta TV canlı yayınından daha merhabalar. Bugün stüdyo konuğumuz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Genel Başkanı Mehmet Balık. Efendim, öncelikle stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Nokta TV ailesini selamlıyoruz.
Teşekkür ediyoruz efendim. Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız sizle. Yaklaşık 10 milyon kişiyi yakından ilgilendiren ama aslında Türkiye'deki her insanı yakından ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Asgari ücret. Asgari ücret belirlenecek ve Asgari Ücret Belirleme Komisyonu bugün ilk görüşmesini yapacak.
Evet.
Buradan nasıl kararlar çıkacak herkes merak içerisinde. Yaklaşık 1-2 hafta içerisinde de herhalde kararı öğrenmiş olacağız ama karara gelmeden öncesinde şimdi merak ettiğimiz bir konu var ki bu süreç nasıl işliyor? Ne zaman karar açıklanacaktan önce bu komisyon bugün toplanacak ve nasıl bir süreç dahilinde planlar, programlanmalar nasıl olacak?
Nasıl? Evet. Evet. Asgari Ücret Tespit Komisyonu senede bir defa toplanıyor. Aralık ayında toplanıyor. 4 toplantı sonucunda asgari ücret açıklanıyor. Toplantıya bir işveren temsilcisi, iki işçi temsilcisi, üçüncüsü de her zaman olduğu gibi hükümet temsilcisi katılıyor ve her grup beşer temsilciyle, yani yaklaşık 15 temsilcinin katılımıyla görüşmeler gerçekleşiyor. 4 toplantının birincisi Çalışma Bakanlığı'nda, ikincisi işveren temsilcisi, üçüncüsü işçi temsilciliğinde, dördüncüsü tekrar sonuç toplantısı Çalışma Bakanlığı'nda açıklanıyor. Bu yıl çok uzatmayacağız diyorlar. Çok uzatmasalar da 4 toplantının geçmesi gerekiyor. Yani dördüncü toplantıda açıklama yapmaları gerekiyor. Şimdi nasıl gerçekleşiyor? Kamu çalışanlarının toplu görüşmesinde ve işçi sendikalarının toplu görüşmeleri nasıl gerçekleşiyorsa benzer bir formül de burada var. Yani her zaman çoğunluk işveren ve hükümet tarafında kalıyor. Dolayısıyla çıkacak olan sonuç hep hükümetin lehine olarak sonuçlanıyor. Dolayısıyla emekçinin lehine çok bir sonuç çıktığı görülmedi. Hem memur sendikalarının toplu görüşmesinde hem işçi sendikalarının toplu görüşmesinde, ücret görüşmelerinde hep sonuçlar hükümet tarafına çıktı. Böyle gerçekleşecek. Burada da sonucun böyle bağlanacağını görebiliyoruz. Şimdi işçi adına Türk İş temsilcisi katılacak. İşverenler adına da İşveren Konfederasyonu Genel Sekreteri katılacak ve hükümet adına da Çalışma Bakanı katılacak. Bir tiyatro izleyeceğiz yine. Tiyatro diyorum.
Çünkü sonuçta hükümetin söylediği rakam dışında bir rakamın çıkması, verilmesi mümkün değil. İşçi sendikalarının temsilcisinin açıklamasına baktım bugün biraz. Şöyle diyor, herkes kafasına göre bir rakam söylüyor. Ben de çok süslü bir rakam söyleyebilirim ama bir de gerçeklik var. İşte hükümetin önereceği rakamdan da çok da çıkamayız diye belirtiyor Türk İş'in Genel Başkanı. Dolayısıyla böyle çok da mucizeler yaratacak bir rakam olmayacak. Yaklaşık 11 milyon insanı ilgilendiriyor asgari ücret. Bir de birçok işçi, çalışan, emekçi asgari ücrete yakın ücretler alıyor. Yani asgari ücret 2825 lira olarak belirlenmiş ama 3000 lira alıyor, 3200 lira alıyor, 3500 lira alıyor. Yani asgari ücretle arada bir fark yok. Hatta en düşük memur maaşıyla asgari ücret arasında bir fark yok. Dolayısıyla burada asgari ücrete yapılacak olan ücret artışı hem işçilerin genelini, büyük çoğunluğunu, %80'ini hem de memurların neredeyse tamamına yakınını ilgilendiriyor. Çünkü asgari ücret diğer çalışanların ücretlerine baz olarak alınıyor. Dolayısıyla bugün başlanacak olan görüşmeler son derece önemli. Sonuçları ülke açısından önemli. AKP siyaseti açısından da önemli sonuçlar doğuracağı aşikar. Ama adil bir toplantı olursa diyelim.
Adil bir toplantı çok da beklemiyorum diyorsunuz, öyle mi?
Çok beklemiyorum. Kesinlikle beklemiyorum. Çünkü işveren temsilcisi TİSK adına Türkiye İşçi Sendikaları TİSK katılıyor. Çalışma Bakanı ve işçiler adına Türk İş'in temsilcisi katılacak. Burada Türk İş temsilcisi Nazmi Irgat Genel Sekreteri, TİSK Genel Sekreteri Akınsel Koç bu toplantıya katılacak. Dolayısıyla vatandaşın gözü kulağı bu toplantıda olacak. Ama şimdi şeye gelelim, yani senede bir defa toplanıyor olması ve bugüne kadar, yani geçen yıl Ocak ayından bugüne kadar arada ne kadar farkın oluştuğu konusuna gelelim. Yani şöyle basit bir hesaplamalara bakalım. Rakam biliyorsunuz sabit, 2820 lira. Şimdi geçen yıl bizim konfederasyonumuzun açıkladığı, Ocak ayında açıkladığı açlık sınırı, bakın dikkat edin, Ocak ayında açıkladığı açlık sınırı 2763 lira. Peki bugün konfederasyonumuzun Kasım ayında açıkladığı açlık sınırı 3890 lira. Aradaki fark 1127 lira. Şimdi asgari ücretlinin geçen yıl Ocak'tan bu yıl Aralık'a kadar kaybı 1127 lira. Peki bu kadar kayıp oluşurken asgari ücretli geçimini neyle devam ettirdi? Neredeyse asgari ücretin yarısı kadar bir ücret alarak devam. Çünkü piyasa karşısında alım gücü giderek azaldı. Neredeyse yarıya düştü. Yoksulluk sınırına bakalım. Geçen yıl yine bizim Ocak ayında açıkladığımız yoksulluk sınırı 9900 lira civarında. Geçen yıl Ocak ayında. Bugün açıkladığımız yoksulluk sınırı 13.013 lira. Aradaki fark korkunç, 3113 lira. Arada bu kadar yoksulluk sınırı.
Asgari ücretten daha fazla bir fark oluşmuş.
Daha fazla bir fark oluşmuş. Dolayısıyla açlık sınırına bakılırsa asgari ücretin yarısı kadar bir fark oluşmuş. Yoksulluk sınırına bakılırsa da asgari ücretin neredeyse daha fazlası bir fark oluşmuş. Buna göre senede bir defa toplanan asgari ücret belirleme komisyonu çalışmalarını yaparken yıl içerisinde doğabilecek enflasyon farkını ve yıl içerisinde gelişmeleri dikkate alarak kararlar vermeli. Ya da senede bir defa toplamamalı. Kamu çalışanlarına ya da kamu işçilerine yapılan ücret politikası gibi 6 ayda bir ücretleri güncellenebilir durumda olmalı. Ancak bu aradaki farkı, enflasyon farkını ekleyerek belli bir oranda giderebilirsiniz. Dolayısıyla şimdi sizin belirleyeceğiniz asgari ücret 3000 lira, 4000 lira, 5000 lira neyse bir yıl boyunca devam edecek. Ama bir yıl boyunca işte ülkedeki gelişmeleri göz önünde bulundurursak çok ciddi anlamda sıkıntı yaşayacağız. Yine aynı hesabı altın karşısında asgari ücretinin ne kadar gerilediği üzerinden bakacak olursak burası da çok önemli. Asgari ücretli yani 2825 lirayla 450 pardon altının gramı 450 lira 75 kuruştu Ocak ayında. 450 lira 75 kuruş. Asgari ücretli 6.27 gram altın alabiliyordu Ocak ayında asgari ücretiyle. Peki yıl sonunda bugün itibariyle kaç gram altın alabiliyor? Altının ücreti 764 liraya çıktı. 3.7 neredeyse burada da net olarak görülüyor. Altın karşısında da asgari ücret yarı yarıya buharlaşmış. Peki asgari ücretle çalışan nasıl geçimini sağlayacak? Bunu altın üzerinden söylüyorum. Gıda fiyatları üzerinden farkı söyledim. Altın üzerinden fark da ortada. Dolar euro karşısında fiyatları da hükümet hesaplasın. Nasıl olsa maaşı dolar euro ile mi alıyorsunuz diyor ya vatandaşa. Bunu benzin fiyatları üzerinden karşılaştırabilirsiniz. Tarımsal girdiler üzerinden fiyat karşılaştırabilirsiniz. Giyim, kuşam ve benzeri beyaz eşya üzerinden kaybı nerede? Yani aynı marka buzdolabı Ocak'ta kaç paraydı, bugün kaç para karşılaştırabilirsiniz. Hep yarı yarıya sonuçlar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla Asgari Ücret Belirleme Komisyonu belirleme stratejisini değiştirmeli ve enflasyon karşısında asgari ücretli ezdirmeyecek bir rakam belirlemesi gerektiğini düşünüyorum.
Gerekiyorsa yılda bir kez değil, birden daha fazla toplanıp.
Birden daha fazla, evet. Ya da her ay doğan, oluşan enflasyon farkını asgari ücrete yansıtarak devam etmeli. Dolayısıyla asgari ücretlinin maaşı birçok kamu çalışanına ve işçiye tavan oluşturacağı için bu çok önemli bir tutum.
Dolayısıyla bizler, kamu çalışanları da aynı durumdayız. Yani bir öğretmen, bir hemşire, bir büro çalışanı, orman çalışanı Ocak ayında aldığı maaşla ilk 4 aydan sonra gelen vergi dilimleriyle beraber biz Ocak ayında aldığımız maaşı Aralık ayında alamıyoruz. Daha alt bir maaş alıyoruz. Ama enflasyon karşısında da bir yarı yarıya ezilmiş oluyoruz. Dolayısıyla burada ücret politikalarını belirlerken enflasyon karşısında emekçiyi ezdirmeyecek bir politika belirlemek gerekir. Rakamlar yalan söylemez. Herkes bakabilir. Altın karşısında asgari ücret ne olmuş? Dolar, euro karşısında ne olmuş? Gıda fiyatları, bizim araştırmamız değil, TÜİK'in araştırmalarını baz alın. Onun karşısında ne olmuş? Ortaya koyduğunuz zaman da sonucu görebilirsiniz.
Şimdi markete gittiğinizde bile zaten sonuçları o kadar açık görüyoruz ki aldığınız yağ, bir ay önce aldığınız yağla şimdi aldığınız yağ arasında ciddi farklar var.
Evet. Hı hı.
Hatta siz de görmüşsünüzdür. İşte artık sınırlı sayıda satış yapılıyor bazı yerlerde.
Hı hı hı. Hı hı hı.
İşte kişi başına bir yağ. Şimdi diyorum ki ben de 21. yüzyıldayız. Gerçekten konuştuğumuz şeyler bunlar mı? İnsanlar da bunları merak ediyor. Bu noktada olmamalıydı ekonomi. Bu noktaya nasıl geldiğimizi
Yani bu şey çok açık. Şimdi bir üretim ekonomisi, iki tüketim ekonomisi ülkede uygulanan. Yani ucuz mal üreteceksiniz ki uygun fiyata tüketiciye aktarabilirsiniz. Bugün üretici dediğimiz, yani fabrikaları, fabrikada üretilen sanayi ürünlerini düşünün. Ham madde girişlerini düşünün. Ham madde fiyatları dolar, euro karşılığında alındığı için sürekli artarak devam ediyor. Peki gıda ürünlerini, çiftçiyi düşünün. Çiftçinin aldığı ürünlere bakın. Bugün gübre fiyatlarına bakın. Gübre fiyatları tam 3 kat, 4 katına çıktı. Yani basitinden ben bildiğim için söylüyorum. Üre gübresinin fiyatı 650 lirayı geçti. Geçen yıl bu vakitlerde sanıyorum 200 lira civarındaydı. 3 katına çıkmış. Peki çiftçi, üretici domatesi ya da gıda ürettiği gıda ürünlerini, sebzeyi, meyveyi, en büyük artışı sebze ve meyvede görüyoruz gıda fiyatlarında. Sebzeyi, meyveyi nasıl satacak da o maliyeti karşılayabilsin? Dolayısıyla üretimi desteklerseniz, yani bu fabrikada üretilenleri desteklemek de olabilir. Tarım ya da gıda üretimini destekleyerek de tüketiciyi desteklemiş olursun. Tüketici kim? Asgari ücretli. Tüketici kim? Kamu çalışanı. Tüketici kim? İşçi. Fabrikadaki işçi. Siz onu korumuş olursunuz. Siz hem tüketiciyi korumuyorsunuz hem üreticiyi korumuyorsunuz. Ondan sonra da iktidar, Cumhurbaşkanı çıkıyor diyor ki dış güçler, dış güçler. Ya köydeki adamın dış güçle ne alakası var? Üretemiyor adam. Mazotun fiyatı belli, gübrenin fiyatı belli. Sanayicinin, fabrikatörün dış güçle ne alakası var? Adam fabrikasında ham madde alacak, üretecek, buzdolabı üretecek, beyaz eşya üretecek, spor ayakkabısı üretecek. Ham maddeyi alamazsan nasıl üretecek ucuza? Adamdan üretim maliyetinin altında satış yapmasını bekleyebilir misin? Sen ona yeter desteklemeyi veriyor musun? Bütçeden tarıma ve sanayiye yeter desteklemeyi veriyor musun? 5 Fabrikatör belirlemişsin, iş adamı belirlemişsin. Sürekli onlara yol, su, ihale, elektrik her şeyi veriyorsun. Sonra da karşısından vatandaştan, üreticiden, fabrika sahibinden, işverenden şey bekliyorsun. Medet umuyorsun. Bu mümkün değil. Böyle bir şey mümkün değil. Bugün ülke hem üretici bakımından hem tüketici yani işçiler bakımından zor durumdadır. Asgari ücret belirlenirken de tüm bunlar dikkate alınmalıdır diyoruz.
Şimdi sizin beklentinizi, öngörünüzü sormak istiyorum. Çünkü dün Türk İş, Hak İş ve DİSK ortak bir açıklama yaptı ve dedi ki 2022'de geçerli olacak asgari ücretin insani şartlara yakışır olması gerekir.
Hı hı. Doğru.
Şimdi siz bu konuda ne düşünürsünüz efendim?
Doğru.
Ne olmalı sizce asgari ücret?
Ben ne düşünürüm? Bir defa Kasım ayında açlık sınırı 3890 lira konfederasyonumuzun çalışması. Bakın Aralık ayında bu yine artarak 4000 lirayı geçecektir. Dolayısıyla ben açlık sınırının üzerinde bir ücretin belirlenmesini beklerim. Peki bakalım en düşük devlet memuru maaşına bakalım. Bakın bu çok önemli. En düşük devlet memuru maaşı bugün 4300 lira civarında en düşük devlet memuru maaşı. Bir de burada Ocak ayında gelecek olan %5 artı enflasyon farkı ücreti koyduğunuz zaman mutlaka maaşlara zam gelecek. Koyduğunuz zaman bir rakam ortaya çıkacak. O zaman bu da 4900 lira civarında bir rakam ediyor. 4980 lira gibi bir rakama ulaşıyoruz. İşte asgari ücretin en düşük devlet memurunun Ocak ayında 15 Ocak'taki karşılığı olmalı. Dolayısıyla bu da mevcut gıda fiyatlarını ve açlık sınırını karşılayabilecek bir rakam olacaktır. Biz geçen yıl da aynı şeyi söyledik. Bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Asgari ücretli en düşük devlet memuru maaşına yakın bir ücret almalıdır diyoruz. Ve asgari ücretli korunmalıdır diyoruz. Ama maalesef her zaman olduğu gibi hükümet masada bugün 3 konfederasyon anlaşmış, muhtemelen DİSK o masadan ayrılacaktır. Türk İş'te, Hak İş'te ne yapalım bu kadar oldu diyecektir. Geçmişte izledik aynısını. İşte memur sendikalarının toplu görüşmesinde izledik. KESK, Kamusen ve Memur Sen katıldı. Kamusen'le Memur Sen birlikte hareket etti. KESK masadan çekildi. Sonuçta Kamusen suçu Memur Sen'in de üzerine yıkarak yıkım ücretleri ortaya çıktı. 5 artı 7'lik bir artış teklifiyle karşılaştık. Ne yaptılar? Hükümet ne önerdiyse onu kabul ettiler. Şimdi burada hem işçi sendikalarına hem memur sendikalarına şunu söylüyorum. Siz iktidara oy vermiş olabilirsiniz. İktidara yakın olabilirsiniz. Ama sendikacılığın temel prensibi şudur. İktidardan ya da fabrika sahibinden ya da üretenden İşçinin hakkını, kamu çalışanının hakkını talep etmek ve bunu ortalama yaşam standartlarını talep edebilmelisiniz. Siz değilse sendika olmuşsunuz, olmamışsınız hiçbir anlamı yok. Bu yüzden şimdi 3 işçi konfederasyonunun masada sergileyecekleri tavırı çok merak ediyorum. Dik dururlarsa biz memur sendikaları olarak, en azından Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak her türlü desteği veririz. Ama yine masada ne yapalım bunu alabildik diyerek kalkacak bir görüşme olacağını düşünüyorum.
Şimdi bu ülkede vatandaşlar ne işle uğraşırlarsa uğraşsınlar aradıklarını bulamadılar.
Evet.
Özellikle pandemiden sonra insanlar gerçekten çok mutsuzluğa sürüklendiler.
Hı hı.
Gördüyseniz mutluluk endeksinde de Türkiye bir hayli geri sıralarda.
Hı hı.
Öğrenci olursanız bir şekilde Kredi Yurtlar Kurumu'ndan kredi kullanırsanız hayata 1-0 yenik başlıyorsunuz tabiri caizse.
İlk başlıyorsunuz.
Yüklü bir borç sırtınızda başlıyorsunuz. Tarımla uğraşıyorsanız tarımda dediğiniz gibi zamlar aldı başını gidiyor.
Gitti.
Tarımla uğraşan insanlar.
Tarım kredi kooperatiflerine borçla uğraşıyorsunuz. Bir de hükümet diyor ya, Tarım Bakanı'nın geçen bir açıklaması izledim. Diyor ki bu dönemde diyor gübre, mazot ve benzeri ihtiyaçlar tarım kredi kooperatiflerinden alın diyor. Tarım kredi kooperatifleri inanın şeyden daha pahalı, serbest piyasadan daha pahalıya satıyor ve size o gübre, ilaç, mazot ve benzeri desteği verebilmek için diğer iki kooperatif üyesinin kefaletini istiyor. Dolayısıyla siz ödeyemezseniz diğer iki üreticiyi de mağdur ediyor. Kefil oldun, borcunu öde diyor. Devlet ne yeterince destekleme veriyor ne işte televizyonlarda görüyorsunuz da traktörünü satmak zorunda kaldı vatandaş diye. Traktörü satıyor diğer iki kefiline, yani komşusuna, arkadaşına, diğer üreticiye mahcup olmamak için traktörünü satarak borcunu ödeyebiliyor. Öbür taraftan yine bakan çıkıyor diyor ki niye aldın 500 milyarlık traktörü diyor. Ne alsaydı, öküzle mi sürseydi tarlayı dediğiniz zaman da işte yandaş kanallar bunu <laughs> yayınlamıyor. Yani bu devirde elbette traktörünü alacak, elbette pick-up'ını alacak üretici. Çünkü üretimi onlarla destekleyebiliyor. Kendi kara sabanla, pullukla, öküzle, atla çift sürecek hali yok. Modern araçları kullanacak, kullanması gerekir. Ama
Şimdi aynı şekilde ben de onu söylemeye çalışıyorum.
tabii
Tarımla uğraşanlar da mutsuz. Hayvancılığa bakıyoruz, dönüyoruz. Yem fiyatları zaten bütün yemler artık ithal olmaya başladı. Döviz fiyatları da belli. Kurdaki değişimler, dalgalanmalar, yükselişler de belli. Şimdi ben de şunu düşünüyorum o halde. Türkiye'de mutlu olmak için ne yapmak gerekir? Türkiye'de iyi bir para kazanmak için.
ben bildiğim rakamları söyleyeyim. Geçen yıl üretici buğdayı 2 liraya sattı. 2 lira, 2 lira 100 kuruş gibi rakamlara sattı. Şimdi tarım kredi kooperatiflerine gitsin üretici buğdayın tohumluk buğday alsın.
5 lira 5.30 kuruş. 5 lira. Tohum. Satarken 2 liraya sattı. Gübre fiyatlarını biraz önce söyledim. Yem fiyatları, hayvan üreticisi. Biz hayvan ithal eden bir ülke haline geldik. Keseceğimiz kurbanlığı ithalatla getiriyoruz. Bir yıl önce yaklaşık 90 lira 80 liraydı 50 kilo yem. Şu anda 200 lira civarında. Dolayısıyla her şey %50 ya da %100 artmış durumda. Hükümet neyi savunuyor? Neyi savunuyor? Yani burada vatandaştan nasıl bir özveri bekliyor? Vatandaşın özveri göstermesi mümkün değil. Öğrenciden ne özveri bekliyor? Biraz önce söylediğiniz Kredi Yurtlar Kurumu'ndan öğrenci geçinemediği için kredi kullanmış. Yani burs almış. Sene sonunda çok ciddi bir rakam çıkıyor. Peki ödesin. Ödesin. Siz de kredi kullanmışsınızdır muhakkak. Şimdi ödeyin. Maaşınız ne kadar? Siz iş bulabilmişsiniz. Yüzlerce genç, mühendis, beyin. Hepsi sokakta ve işsiz. Öğretmen işsiz. Sağlık çalışanları işsiz. Dolayısıyla siz neyi verdiniz, neyi istiyorsunuz? Bana göre öğrencilerimize kredi, yurt ve kredi verilmeli ve hiç faiz uygulanmadan ne verdiyseniz onu kaç yıl sonra alacaksınız, o parayı almalısınız. Yani onu gönül rahatlığıyla evet ben devlet beni destekledi, bana şu kadar kredi verdi, al buyurun ben parayı geriye iade ediyorum demelisiniz. Siz verdiğiniz, öğrenciye verdiğiniz desteği sonra faiziyle geri isterseniz bugün bir öğrenciye 50 bin lira, 60 bin lira geri ödeme çıkacaktır. Bunu işsiz olan genç nasıl ödeyebilsin? Bir taraftan işsizlik var, bir taraftan askere gidecek. Askerliği paralı hale getirdiler. Gençler ailelerine ciddi anlamda baskı yapıyor. Bak ben işte şu kadar para bulursam ücretsiz askere gideceğim vesaire gibi baskılar oluyor. Ya biz gençlerimize işini sağlamış olsak askere de kendi paralarıyla giderler. Ya da işte giderler askerliklerini yaparlar. Kredi Yurtlar Kurumu olan borcunu da ödeyebilir. Çocuk zaten 5 yıl 6 yıl aileden para alarak o hale gelmiş. Kredi de ailesinden alarak mı ödesin?
Kesinlikle.
Çok ciddi sıkıntı. Mesela yurt dışına gitmek isteyen öğrencilerimizi ele alalım. Bugün yurt dışında bir öğrencinin geçinmesi, siz devlet olarak burs da verseniz geçinmesi 1000 euro civarında, 1000 euro ile 1500 euro arasında değişir. Yani normal beslenmesi ve okula gidip gelmesi ders araç gereci olarak düşünelim. 1000 euro iki öğretmen maaşından fazla. O zaman öğretmen çocukları gidemez. Bir iki mühendis maaşından fazla. Dolayısıyla devletin bu tür öğrencilerin de Cumhuriyet tarihinin ilk yıllarında olduğu gibi alıp yetiştirip yine ülkemizin faydasına getirip ülkesinde iş vermesi lazım. Sektörlerin başına getirmesi lazım. Ama bugün her şey başıboşluk içerisinde. Eğitim öğretim de başıboşluk içerisinde. Ekonomi de başıboşluk içerisinde. Tarım politikaları da başıboşluk içerisinde. Sonra da vatandaştan iyi niyetle aman bize destek olun, aman yastık altındaki dövizinizi çıkarın. Dış güçler bunu yaptı. Ortada dış güç mış güç yok.
İş bilmeyen bir yönetim var. Bunu net söyleyebiliriz.
Şimdi yine hala şunu söylemekte fayda görüyorum. Bizim hala umudumuz var <laughs> diyorum. Özellikle şimdi asgari ücret belirleme komisyonundan çıkacak kararları hala dört gözle bekliyoruz. Çünkü bize aslında çok yol gösterici, rehber niteliğinde olacak. Çünkü insanları söylediğiniz gibi 11 milyon, yaklaşık 11 milyon kişiyi doğrudan ilgilendiriyor ama tüm yurttaşları da ilgilendiriyor.
Evet.
Çünkü bu ücrete kıyasla da insanlar para alıyorlar. Bunu gözlemliyorum. Yani asgari ücretten daha iyi aldıklarını düşünerek bir nebze içlerine su serpilerek asgari ücret almıyorum ama işte asgari ücretten 100 lira 200 lira daha fazla alıyor.
Daha fazla.
Biraz önce sizin bahsettiğiniz konu aslında.
Evet, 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 evet.
O yüzden asgari ücret belirlenmesi Türkiye'de çok önemli rol oynuyor her defasında.
Evet, doğru. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak şunu söylüyoruz. En düşük devlet memuru maaşı 4300 lira civarında. 4300 liranın üzerine Ocak ayında kamu çalışanına yapılacak %15 ortalama, hükümet öyle yapacak çünkü enflasyonu kendileri küçük düşük gösteriyorlar ama bize göre enflasyon %49 da hükümetin açıklayacağı belli. %15 zamı daha koyduğunuz zaman asgari ücret 4900 lira olarak açıklanmalıdır. Ancak bu yaşam standartlarını karşılayabilir. Peki bizim açıkladığımız açlık sınırı neydi? 3890 liraydı. Bunu Aralık ayında eklediğimiz zaman yaklaşık 4100-4200 lira olacaktır. Dolayısıyla üzerine Ocak ayından sonra gelecek zammı da koyduğumuz zaman da 4900 lira civarında bir asgari ücretin belirlenmesi gerekir. Ama senede bir defa belirlenmemeli. Oluşabilecek enflasyon rakamına göre asgari ücret de güncellenmeli. O zaman asgari ücretle çalışan işçilerimiz de bir refah payına kavuşmuş olur.
Biraz nefes alabilir en azından diyorsunuz, değil mi?
Evet, doğru.
Teşekkür ediyoruz Sayın Balık yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.